Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Blogger'da nasıl tema yüklenir veya tema nasıl indirilir, indirdiğiniz temayı Blogger'a nasıl uygulanır onu göstereceğiz arkadaşlar. 10. videomuzdan sonra blog temalarını, pardon, blog temasını oluşturup düzenlemek, ince ayarlarını yapmak, diğer ayarlarını yapmak ve tam stabilize etmek gibi video anlatımlarımız 10. videomuzdan sonra da 11. 12. 13. 14. video olarak uzayacak arkadaşlar. Bu video başlığımızda tabii ki Blogger teması nasıl düzenlenir veya nasıl uygulanır, bunların anlatımlarını bu tema uygulamaları olarak işte Blogger nasıl açılır, tema düzenlemeleri bölüm 1, bölüm 2 ya da bölüm 11, bölüm 12 olarak sizlere yayınlamaya başlayacağız arkadaşlar. 10. videomuzda kalan bölümde arkadaşlar bildiğiniz üzere açılır menüyü tanıtmıştık tamamen veya da sol tarafta açılan bu açılır menünün sol taraftaki menü şeklinin içerisindeki seçenekleri tek tek açıklamıştık arkadaşlar videolarımızda. Bugün sizlere açtığınız, bu ayarları düzenlediğiniz bir blokta nasıl tema yüklenir, tema nasıl düzenlenir onun videolarını gerçekleştireceğiz ve videosunu bugün ilk videosunu, tema kurulum videosunu göstereceğiz arkadaşlar sizlere. Öncelikle bunu uygulayacağınız bloğu seçiyorsunuz. Sizde belki 2-3 tane olabilir, belki bir tane olabilir. Bende 4-5 tane blok var. Bazıları deneme açısından açtığım ve denediğim bloklar, scriptleri veya bir görselleri denediğim, görsel temaları denediğim için deneme altında paylaşım yapmadığım bloglar da mevcut arkadaşlar. Siz de bu şekilde deneme de yaparak deneme isminde ve uzantısında bir kendinize ait özel bir blog açarak kodlarda içerisinde tek tek deneyerek ziyaretçilere sunmak için bir ön izlenim modu yaratabilirsiniz. Kendiniz için bir ön inceleme yapabilirsiniz. Temada veya scriptlerde. Konuyu dağıtmadan arkadaşlar burada geçenki videomuzdan 10. videomuzdan kalan CyberCode bloğu için bir tema düşündüm ben arkadaşlar. Bu temayı indirdim. Bu temayı nasıl uygulayacağız onu bakacağız. Bunu uygulamanız için şablon bölümüne girmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Burada şablon bölümümüz açıldığı zaman sağ yukarıda dişlinin yanında arkadaşlar yedek ve geri yükle seçeneği var. Buna tıklayarak tüm şablonu indirebilirsiniz. Var olan şablonunuzu ki buna gerek yok arkadaşlar. Neden derseniz ilk başta herhangi bir tema yapmadıysanız, herhangi bir düzenleme yapmadıysanız veya tema yüklemediyseniz bu şablonu indirmenin gereksinimi yok. Çünkü bu ayarları zaten Blogger içerisinde tekrar yapabilirsiniz. Kaybolan bir veri olacağını zannetmiyorum ama ben bunları tekrar tekrar yapmak istemiyorum diyorsanız da tablonun şablonunu tam olarak indirirseniz masa üstünde sağ tıklayıp yeniden adlandırarak CyberCode işte sitenizin adı ya da blogunuzun adı neyse şablonun adını da o şekilde düzenleyerek bir backup oluşturabilirsiniz. Daha sonra eğer bir tema indirdiyseniz bu temayı nasıl yükleriz? Dosya seç bölümünden dosyasını seçeriz arkadaşlar. Buradan nereye attıysanız ya da nereye oluşturduysanız temamızı bulup yüklüyoruz arkadaşlar. Nereye bırakmıştık? Tema arkadaşlar uzantısı XML olması gerekiyor. Bizim gözümüze mi çarpmıyor anlayamadım ben. Heh, burada gördüğünüz gibi Fabulous Template Free versiyon. Biz bu temayı indirdim ben. Biraz metro tarzında grafikleri var. Bundan dolayı seçtim. Bir de YouTube'daki videolarımızı bu Blogger kanalından da arkadaşlar çok özür dilerim. Sizlerden telefon çaldı. Videoyu duraklatmak zorunda kaldım. Fabulous Template Free versiyon adındaki temamız arkadaşlar Windows Metro tarzında bir tema olduğu için seçtim. Ayrıca şöyle bir seçenek de var arkadaşlar. Siz temanız ne içerikliyse, pardon, blogunuz ne içerikliyse o şekilde temalandırmanızı tavsiye ederim. Mesela bir video içerikliyse buna video temaları Google'da aratarak bulabilirsiniz arkadaşlar. Blogger video temaları diye ya da Blogger video şablonları diye. Arattıktan sonra içerisinden beğendiğiniz herhangi bir temayı indirerek bilgisayarınıza daha sonra Blogger'dan gelerek bu şekilde yükleyebilirsiniz. İşte film blogunuz var. Film blogunuz içinde bir tema lazım arkadaşlar sizler için. Bunun için de bildiğiniz film sitelerindeki gibi temalara ihtiyaç duyarsanız, çünkü görüntüsü film sitesini andırıyor ve film sitesi gibi görünüyor blogunuz. Bir .com'lu, .net'li ya da org'lu bir site gibi görünüyor arkadaşlar. Ziyaretçilerin gözüne de daha hoş görüntü sağladığı için bu tür temalar içeriğe göre seçimi daha çok oluyor arkadaşlar. Yani içeriğiniz neyse ona göre bir seçim yaparak tema yüklemenizi tavsiye ederim. Dosyamızı seçtikten sonra yükle diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eski hali buydu. Bakalım yeni halinde nasıl olacak. Gördüğünüz gibi yeni hali değişti arkadaşlar. Orijinal bir web sitesi gibi görünmeye başladı. Buradan blogu görüntüle diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi blogumuz bu şekilde görünüyor. Cybercode tamamen Türkçe. Buradan bir açılır menümüz var. Bu şu an İngilizce olduğundan dolayı ya da başka bir dilde yazıldığından dolayı Google Translate otomatik olarak çevirdiği için bu şekilde görünüyor sizlere. Buradan ayrıyeten açılır menülerimiz var. Bunları da değiştirerek özelleştirebilirsiniz. İşte arama kutumuz bu şekilde açılıyor. Temamızın ön yüzü bu şekilde arkadaşlar. Buradan tabi açılır menüyü daha uzun bir hale getirebilirsiniz. Mesela işte diyelim ki şurada buraya mesela sade bir şey olur. İşte videolar ya da download bölümü diyebilirsiniz. Buradan download bölümüne erişir insanlar. Buradan bir açılır menünüz var. Burada diyelim ki işte Android dersiniz, Android ile ilgili liste. Bilgisayar dersiniz, bilgisayarla ilgili liste gibisinden listeleri uzatabilirsiniz. Bunları da ilerleyen videolarımızda sizlere teker teker göstereceğiz arkadaşlar. Arka planda Blogger temasını nasıl düzenleyebiliriz? Tek tek videolarımızda işleyeceğiz. Videoyu tamamen nasıl Türkçe yapabiliriz? İçerisindeki özel ayrıntıları nasıl Türkçe yapabiliriz? Buradan gördüğünüz gibi açılır menüde bu seçeneklere nasıl link atayabiliriz? Veya bunların ismini nasıl değiştirebiliriz? Etiketlerle arama kutusunu nasıl ilişkilendirebiliriz arkadaşlar? Bu şekilde özelleştirmeler yaparak blogunuzu Türkçe hale getireceğiz. Ve daha güzel bir görünüm olacak arkadaşlar. Bu siz bu şekilde olduğuna bakmayın. Normalde resimler oluştuğu zaman burada Windows Metro ekrandaki gibi paylaştığınız içerikler kare kare görünecek bir panoramik görüntü verecek sizlere.
İlerleyen günlerde bunları yavaş yavaş nasıl yapıldığını göreceğiz arkadaşlar. Nasıl bir görünüş hali alacak blogumuz, onu da ilerleyen videolarımızda göreceğiz. Video yüklememiz bu kadar arkadaşlar. Tema yüklememiz bu kadar. Videomuzu da burada sonlandırmam gerekiyor. Buradan yedekle veya geri yükleden şablonu indirebilir veya dosya yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Temayı da video altında linkte bulabilirsiniz. Siz de yükleyerek, videolarımızı izleyerek teker teker nasıl uygulanır, nasıl yapılır bunları görebilirsiniz arkadaşlar. Son olarak şunu da söylemek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi Blogger'da evet mobil cihazlarda mobil şablon göster. Hayır, mobil cihazlarda masaüstü şablon göster seçeneği de var arkadaşlar. Çünkü bazen şablon mobil için uyumlu olamayabiliyor arkadaşlar. Bunun için de ben masaüstü görüntüsünü tamamen mobil versiyonlar için uyarlamasını istedim. Bu sayede mobil veya işte iPhone'da veya Android'de ya da Windows Phone ya da BlackBerry ile ya da istediğiniz herhangi bir cep cihazı ile ya da tablet ile benim bloguma girdikleri zaman masaüstü versiyonunu görecekler. Bu şekilde görecekler arkadaşlar. İşte onunla küçük ayrıntılarda izlemek onlara kaldı. Nasıl bir yol izleyeceği ya da blog ya da site içerisinde gezintileri nasıl sağlayacağı onlara kalıyor arkadaşlar. Çünkü bu biraz zor olabilir ziyaretçiler için ama temanın uygulanabilir bir şekli yok. Yani mobil cihazlar için uyumlu hali bir modu yok. Olmadığından farklı bir tema şeklinde görünecek. Ben her iki temayı da iki cihazda da kullanabilsin diye masaüstü uyarlamasını gerçekleştirdim. Her ikisinde de bu tema görünsün diye bu şekilde düzenledim arkadaşlar. Arkadaşlar tema yüklememiz bu kadardı. Videoyu da burada sonlandırıyorum. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki blog tema düzenleme bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.